Geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla DEM Parti adına e, selamlıyorum. E, hepinizin bildiği gibi Türkiye genelinde e, yine bir seçimle karşı karşıyayız. E, yerel seçim olarak ifade ettiğimiz e, bir seçime tekrar e, karşı karşıyayız ve Adana'da da e, büyük şehrimizde de bir e, seçim yaşayacağız. E, bizler e, sonuçta bu seçimi gerçekleştirirken e, adaylarımızla birlikte basın karşısında e, düşüncelerimizi ifade ederek ve aynı zamanda da kamuoyuna duyurmak üzere sizlerle birlikte olmayı e, bugün itibariyle e, gerçekleştirmiş olduk. Şimdi e, değerli basın emekçileri, e, hepinizin bildiği üzere e, DEM Parti'nin e, doğrudan demokrasiyi savunan e, ve yerelin, e, yereldeki halkların e, iradesinin e, esas alınması gerektiği yerden e, bir e, de, doğrudan demokrasi ve yerel belediyecilik üzerinden e, yaklaşan bir siyasi partiyiz. Tam da bu bağlam üzerinde Adana'nın geneline baktığımızda da Arapların, Kürtlerin, Alevilerin ve aynı zamanda e, kadınların e, bu kentte yaşam koşullarının e, iyileştirilmesi, değiştirilmesi, erkek egemen zihniyetin ve erkek egemen aklıyla yönetilen belediyeciliğin artık kentlerde kadınların sesinin olması gerektiğini, kadın iradesinin olmasını, olması gerektiğini e, ve aynı zamanda belediyede sadece kadınların e, personel olarak çalışan değil, e, bir bütün olarak e, yönetim düzeyinde e, kadınların sözünün olduğu, kadınların aklının olduğu bir belediyeciliğin biz demokratik bir belediyecilik olduğunu e, düşünüyoruz. E, ve bunu e, Türkiye'de, e, Kürt illerinde, e, Kürdistan'da e, belediyelerde kadınların eş başkanlık üzerinden özellikle varlık göstermesi demokratik siyasetin ve aynı zamanda doğrudan demokrasinin de sonuçlarını hep birlikte izledik, gördük. Tam da buradan baktığımızda demokratik siyasetin ve aynı zamanda doğrudan demokrasinin uygulanması üzerinden bir çizgiyle yaklaştığımız için maalesef ki Türkiye'de kayyum politikalarının da belediyeler üzerinde uygulandığını ve belediyelerimize kayyumun atandığını da gördük. Tabii biz demokrasiden bahsettikçe kadınların yaşamlarının, kadın yaşam evlerinin aynı zamanda ekolojik bir çizgi üzerinden siyasetimizi yürüttükçe kayyum politikalarında her geçen gün arttığını da arttığını da gördük. Bundan dolayı da bugün Kürt illerinde hiçbir belediyemizde DEM Parti'nin sahip olmadığı, halkın iradesiyle seçilen Belediyelerimizin e, maalesef bugün e, A K P'nin kayyum atamasıyla e, hiçbir belediyemiz e, elimizde halkın belediyesinin olmadığını ifade edebilirim. Şimdi e, biz bu bağlamda e, yaklaşmaya devam edeceğiz. Demokratik mücadelemizi, e, kadın özgürlükçü mücadelemizi e, sürdürmeye devam edeceğiz. E, evet, bugün de e, Mahfuz Başkan'la birlikte e, ikimiz Adana Belediye Eş Başkanlığı üzerinden bir çalışma yürüteceğiz. Adana kentinin de ve birçok kentimizin aslında e, farklı kesimlerden oluştuğunu, e, halkların bir mozaik olduğunu, denge olduğunu biz hep ifade ettik ve ifade etmeye devam edeceğiz ki Adana'da bu illerimizden biri. Ki ben burada e, Yaşar Kemal'i de e, Türk Edebiyatı'nda önemli bir yeri olan, e, dönemin aslında ağlarına karşı çıkan e, uzun Mehmetlerin aslında Türkiye'de e, hep olduğunu ifade edebiliriz. E, biz tam da e, halkları sömüren, emeği sömüren, e, çevreyi talan eden e, anlayışın karşında durarak e, bizler e, yerel belediyeciliğimizi ve doğrudan demokrasi olarak ifade ettiğimiz e, belediyeciliği e, işletmeye devam edeceğiz, yönetmeye devam edeceğiz. E, ve Adana'nın sonuçta halkların demokratik birikimiyle bugüne kadar farklı kimlikler olmasına rağmen e, birlikte e, yaşadıklarını, e, sorunun olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama merkez otoritenin, merkeziyetçi anlayışın belediyeler üzerinde yetkiyi belediyelere vermeyip yerelin iradesini kırarak kendisine göre analiz etmeden bir belediyecilik anlayışının yukarıdan aşağıya hiyerarşik merkezleşme anlayışı üzerinden devam ettiğini görebiliyoruz. Türkiye genelindeki tüm illerde bu böyle. Ama biz diyoruz ki artık e, yerelin kendi sözünün olması, ihtiyaçların bu çerçevede e, gerçekleşmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Mahallelerde meclisler olmadan, kent meclisleri olmadan bir belediye, belediyecilikten bizim bahsetmemiz mümkün değil. Halkın esas talebinin buralarda açığa çıktığını e, ve dolaştığımız mahallelerde de bunu görebiliyoruz. Maalesef ki, maalesef ki e, hiçbir mahallemizde, özellikle belli mahallelerde, e, Şakirpaşa, Hürriyet Mahallesi, Dağlıoğlu gibi mahallelerimizde e, sokaklarda hala bin dokuz yüz doksanlarda altyapı sorunu olarak ifade ettiğimiz sorunların çözülmediğini, yirmi birinci yüzyılda olmamıza rağmen hala bu sorunları yaşıyorsak e, halkın içerisinde hakikaten bu Belediyeciliği sisteminin, bu yönetim anlayışının artık geçerliliğinin halk nezdinde olmadığını ifade edebiliriz. Çöp yığınlarıyla karşılaştığımızı görüyoruz bu yüzyılda. Hala belediyecilik eğer altyapı sorunu üzerinden duruyorsa bu bizim Türkiye'deki belediyeciliğin hangi evrede olduğunu görebiliyoruz. Oysa ki mahallelerde kültür merkezlerinin açılması, sokağın zaten temiz olması gerekiyor. Ee, çocukların göletler içerisinde, e, su göletleri içerisinde oyun oynaması, organize sanayi bölgesinin yine havalimanının e, mahallenin içinde ve belli kimyasal atıkların e, yayılmasıyla e, halkın, halkların e, bir zehirlenmeyle e, karşı karşıya da olduğunu biliyoruz. Ama gördüğünüz gibi e, maalesef bu sadece Adana için değil, e, bu merkeziyetçi anlayışın e, rant üzerinden yaklaşmasıyla e, mahalleler e, böyle alanlara e, açık hale getirilebiliyor. Bizler e, bunun mücadelesini yürüyoruz. Halklar e, eşit koşullarda nasıl yaşayabilir mücadelesini yürütüyoruz. Alevilerin, Arapların, Kürtlerin, keza Türk, Türk halkının e, nasıl eşit koşullarda yaşam standartlarını nasıl yükseltebilirler, insanca nasıl yaşayabilirler? Adalet e, çerçevesinde e, bir e, yaşamın olması gerektiğine inanıyoruz. Tam da bunun mücadelesini yürütüyoruz. E, evet, öncelikle ben e, konuşmamı burada bitirmeden önce e, Demdeme Adana'ya e, demek istiyorum. E, bizler e, yerel, yerel yönetimin e, en demokratik bir biçimde e, yönetilmesi için e, mücadelemize devam edeceğiz ve mutlaka kazanacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.